Herkese merhaba. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun bir ara oldu gerçekten ben kanala video <laughs> atmayalı. Aslında atacaktım ama bu sürede işte sınav sonuçları açıklandı. İşte sınav sonucum ben beklediğim gibi olmadığı için aslında bir hazırlık süreci, yani hazırlık sınavı süreci, hazırlık geçebilecek miyim, kalabilecek miyim falan böyle süreçler ve İngilizce çalışma dolu bir süreç geçirdim. Bu yüzden YouTube'da aktif değildim. Aynı zamanda telefonum bozuldu. Tam dedim ki YouTube'a video çekeyim artık hani gerçekten. Telefonum bozuldu. Telefonumda herhangi TikTok'ta geziyordum. Gezerken bir anda böyle yeşil ışıklar çıktı. Ben de video efekti sanıyorum hani. Video izliyorum sonuç olarak. Bir baktım o videodan çıktım, o yeşil efekt gitmedi dedim. Allah. <laughs> Böyle yani onun tamiri de bir haftaya yakın sürdü. Yani git gel git gel bir türlü randevu bulunamıyor Apple Troller'da. Gerçekten kahvemle geldim bugün. Bugün sonunda o beklediğiniz TYT matematik videosunu çekiyorum. Hep beni tebrik edebilirsiniz <laughs> artık. Çok üşendiğim bir video çünkü çok fazla anlatacağım şey var. Çünkü çok fazla deneyimim var ve bu kadar uzun sürecek bir şeyi anlatmaya da üşeniyorum. Beni de anlayın lütfen. Kahverengi saçlı gittim. Sarışın olarak <laughs> döndüm YouTube'a. TikTok'tan takip etmiyorsanız TikTok hesabım 2Y ve 2i ile Yağmur Deveci. Orada daha aktifim. <laughs> Sadece ders hakkında da değil. Hani genel hayat hakkında şeyler de atıyorum. YouTube'u da bu arada öyle kullanacağım. Sadece dersler veya işte YKS için size yardım olarak değil. Aynı zamanda normal genel olarak hayatsal şeyleri de paylaşan bir platform olsun <laughs> istiyorum. Burası sadece YKS ile çünkü bir süre sonra içeriğim biter yani. Anlatırım ben size gene her şeyi ama YKS haricinde diğer hayat akışındaki şeyleri de paylaşacağım. Hazırsanız ben TYT matematik anlatmaya başlıyorum. Öncelikle TYT matematiğin nasıl başlayacaksınız? Şimdi TYT matematiğimiz bana en çok gelen soru bu bu arada. TYT matematik. TYT matematik, TYT geometri. En çok gelen sorular, deneme önerileri, işte soruyorsunuz, işte sıfırdan başladım, ne yapmam gerekiyor bunları soruyorsunuz. Hepsini şimdi bu videoda tek tek cevaplayacağım. Ben kendimi sizin yerinize koyarak cevaplıyorum. Ben 11. sınıftayken TYT matematik ve genel olarak tüm matematik <laughs> temeli sıfır olan bir öğrenciydim. Ben 8. sınıfta çok fazla matematik çalışmamıştım ve bu sayede üslü sayılar ve karekök, marekök falan bunları yapamıyordum yani bilmiyordum tam olarak. Tabii 9'da bunların tekrarı var biliyorsunuz ki. 9'da da o liseye geçiş rehavetiyle beraber matematiğe çok çalışmadım. Hatta sınav öncesinde falan genelde böyle ağlıyordum. Niye çalışmadım falan diye ama genelde çalışmamaya da devam ediyordum. Son gecede çalışmamıştım. Dolayısıyla 9'un matematiği biraz kötü geçince benim dedim ki kendi kendime 11'de bunu toplamam lazım. Ya topladım ya topladım. Toplayamadım. Bütün yük 12'ye kalacak. Bu sefer AYT matematik ne olacak? Geometri ne olacak? Hani geometri temeli yok zaten hani karantinadan dolayı.
Şöyle, dediğim gibi 11'de ben 0 olarak başladım. Bu arada cereyan yapıyor evden, kapının altından rüzgar sesi geliyor. <laughs> Çok fazla geliyorsa sorry bu yüzden. Yapacağım bir şey yok şu an. Kapının yanında oturuyorum çünkü. Sıfırdan başlayacaksanız kesinlikle bir kampla gitmeniz çok mantıklı. Ben dershanede, bizim 11. sınıfta gittiğim dershanede TYT matematik hocası vardı ve bize her hafta cumartesi günü 2 ders TYT matematik anlatıyordu. O kısa kısa metotlar veriyordu. Ben onları deftere yazıyordum. Eve gelince şöyle bir tekrar edip çok iyi anlatıyordu bu arada hocamız. Ona da teşekkürler buradan. <laughs> Ondan tekrar edip direkt 3, 4, 5'in soru bankasından gidiyordum. Siz de daha hala Eylül ayındayız ama vaktiniz var arkadaşlar. TYT matematik zaten biten bir şey değil. Telefon alan uyarısı verdi. Çünkü iPhone kullanmak çok <laughs> zor. Ve alanım da var zaten ama niye hala alan uyarısı veriyor? Alanım olduğu halde bunu da bilmiyorum. Yani süre gelen bir şey olduğu için bu bitmeyen bir süreç. Dolayısıyla ne zaman başladığınız, hani bunu çok kafanıza takmayın. Ben işte millet 3 aydır çalışıyor, ben başlayamadım, ben çok mu geride kalırım, hiç başlamasam mı? Bu çok daha kötü. Yani daha sadece 3 ayınız geçmiş arkadaşlar. Bu 12 aylık sürecin 3 ayı geçmiş sadece. Bu yüzden kafanıza takacağınız çok bir şey yok. Hızlıca hallederseniz, hızlıca ve sağlamca hallettiğiniz zaman hiçbir sorun kalmayacak. Rakiplerinizle de aranızdaki açığı kapatmak için bir tık daha fazla çalışacaksınız ve sorun kapanacak. Ama bunu göze almanız gerekiyor yani bu süreci. Bunu da söylemeliyim yani. <laughs> Eğri oturup doğru konuşuyorum. Ben sizin yerinizde olsam özel bir hoca yerine YouTube'dan 2-3 tane kampın ilk videolarını izlerim. Tamam mı? İşte Rehber Matematik olur, Mert Hoca olur, Bıyıklı Matematik olur, SML Hoca olur. Bir sürü hoca var. Çok iyi anlatan hocalar var. Matematik Güler Yüzü'nü ekleyeyim bu arada. Bulursunuz ya, daha eklerim de şu an aklıma gelmedi. İşte böyle 6-7 tane hocadan hep ilk videolarının, hani hepsine çok fazla vakit kaybetmemek için işte 5-10 dakikalarını izleyin. Hani soru çözüşlerini izleyin. Özellikle soru çözüm videoları çok mantıklı dinlemek. Hani birkaç soru çözüşlerini dinleyin. Onlardan daha rahat hangisinden daha rahat anlıyorsunuz onun kampına gidin. Hani birinin kampı atıyorum 40 günlüktür, diğerininki 60 günlüktür, diğerininki daha fazladır belki 70 günlüktür. Ama anlarsanız hani 70 günde olsa o kamp sizin için daha faydalı olur. 40 gün olsa verimsizse hiçbir anlamı yoktur zaten. Dolayısıyla hani o uzunluğu da kafanıza takmayın. Anladığınız hoca olduğu sürece bir günde mesela 2-3 videolarını izleyerek de o kampı kısaltabilirsiniz. Ben öyle yapıyordum mesela. Bir günde 2 günlük videolar izliyordum. Bir de geçen senenin kamplarını izliyordum. Mesela ben 2023 tayfanın videolarını beklemiyordum. Beklersem <laughs> süreç bitmezdi çünkü. Yazın izleyeceksem de 2022'nin şeylerini dinliyordum. Sonuçta müfredatta çok büyük bir değişim olmadığı sürece veya değişim olan yerleri de bildiğimiz için ona göre dikkat ediyordum yani. O beklenmez yani. Ben bir günde 2-3 tane günün videosunu seyrediyordum. Çünkü kolay konularda böyle yapmak gerekiyor.
Bir tane soru bankası edin. Kendinize seviyenizi biliyorsunuzdur zaten. Ha, hiç bilmiyorsanız seviyenizi, ben bu zamana kadar hiçbir şey yapmadım, yani bilmiyorum seviyemi diyorsanız bir tane matematik branş, TYT matematik branş denemesi alın. İşte 0-5 net arası kötüsünüzdür demek. İşte ona belli bir seviye kitap. Hani kolay kitap. 10 nete kadar kolay orta kitap. İşte 20 nete, 10 ile 20 net arasındaysanız işte orta kitap. 20 net ve üstündeyseniz orta zor kitap çözebilirsiniz bana göre. Ama bu gerçi kişiden kişiye göre değişir ve branş denemesini çözdüğünüz yerine göre de değişir. Onu da belirteyim. <laughs> Onun önerilerini de videonun sonuna doğru yapacağım şimdi zaten. Branş deneme ve normal kitap önerilerini. Ben kendi adıma 3-4-5 ile başladım süreci 11. sınıfta. 11. sınıfın sonuna geldiğimde ben 3-4-5'i bitirmiştim. Bütün verimimi almıştım ve gerçekten iyi ki çözdüm dediğim kitaplardan birisi 3-4-5 TYT Matematik. Artık habitat olmuş ama hani gerçekten iyi ki temelse işlem yapmayı öğretiyor. İşlem yaptıktan sonra vizyonunuzu genişletiyor. Yeni nesil soruları gösteriyor size. Yeni neslin upuzun o orijinal <laughs> sorularını gösteriyor. Hani her türlü senaryo görüyorsunuz arkadaşlar 3-4-5'te. Bu yüzden bence çok verimli bir kitaptı. 3-4-5'ten sonra ben yaz tatiline girdiğimizde 11'den 12'ye geçtim yaz tatiline kadar. Zaten 3-4-5'i çözdüm 11 bitene kadar. Ondan sonra yaz tatiline girdiğimizde de dedim ki kendime daha orta, orta zor bir kaynak almam lazım. Sonuçta 3-4-5'i bitirme netlerim ortalama geliyor yani. Kaç geliyordu mesela? 20 net falan aşmıştım ben 3-4-5 bittiğinde. 20, 21 o civar geliyordu branşlarda. Tabii genel denemelerde süre yetiştirmek falan olduğu için yani 15 nete de düşebilir arkadaşlar, 13 nete de düşebilir. Böyle zamanlar olur. Hatta feni bırakıp atıyorum matematik çözdüğümde 30 nete kadar da yaklaştığım oluyordu. Hani bu branşla şey tam olarak uyuşmaz genel deneme. Her zaman genel denemeyi baz almamanız gerekiyor bu yüzden. Hani matematik seviyenizi genel deneme genelde ölçmüyor. Evet, asıl her zaman baz alınan genel denemeler ama matematik seviyenizi bilmek istiyorsanız branşları daha çok dikkate almanızı öneririm. Hani hem kaynak seçerken hem deneme seçerken bunu baz almanız çok daha iyidir. Sonra ne yaptım? 3D'yi seçtim ben yazın çözmek için. Birçok hocam veya internetten izlediğim derece öğrenci hep 3D'yi çok önermişlerdi. 3D'yi aldım. Yazında biraz kaynak alışverişi falan yaptım. İşte acil aldım, orijinal falan aldım. Bunlar rafımda duruyordu ama ben 3D'yi çözdüm. 3D'yi çözdükten sonra 3D'yi tam verimli bir şekilde sonuna kadar çözdüm. Sadece olasılığı falan çözmedim galiba ama ben olasılığı gerçekten çözemiyordum. Permütasyon, kombinasyon, olasılıkta çok zorlanıyordum. <laughs> Sınavda da çok zorlandım zaten. Yani lanet konular gerçekten. <laughs> Olmayınca olmuyordu. Olursa da mesela bazen mantığı aklınıza geliyordu. Yani şöyle şöyle mi çıkar diyorsunuz. Yapıyorsunuz, bir denemede tutuyor, öteki denemede tutmuyor. Böyle bir konu yani. O yüzden onlara çok uğraşmadım. Çıkmış sorularını çözdüm. Çıkmış sorular gerçekten kolaydı ama bizim Gerçi bizimkinde de sorulan ortalama yani çok zor değil. Bir tanesi falan çözdüm galiba ama 3 tane falan çıktığı için <laughs> benim için çok iyi bir derece değil. 3'te 1, 3'te 2 belki. Çok hatırlamıyorum da şu an üstünden 3 ay geçti sınavın neredeyse. <laughs> O yüzden çok net hatırlamıyorum. Ama takıldığınız, çok takıldığınız hani bu aynı olasılık gibi konular varsa bunları da çok fazla hani 2-3 soru için, belki bir soru için, hani olasılıktan bir tane çıkıyor çünkü TYT'den bahsediyorum. Bir soru için 3-4 net katabileceğiniz konulara geçin. Anlatabiliyor muyum? Hani yanlış yaptığınız diğer konulara geçin. İlla olasılığı çözeceksiniz diye bir şey yok. Hani atıyorum 35 ve üstüne çıkmışsınızdır derim artık, hani olasılığı sular seller gibi yapman gerekiyor. Hani belli sen çok iyi bir seviyeye gelmişsin artık. Veya 30'u geçtiğinizde bence artık konuları elememeniz gerekiyor. Ama 30'a kadar, 30-35 bandına kadar konu eleyebilirsiniz bence hala. Çünkü burada kendinize daha fazla net katmak her zaman <laughs> daha önemli, daha öncelik. Sonrasında sene içerisinde ben acille biraz devam ettim. Okullar açıldığında acil çözdüm böyle birkaç ay. O da iyi geldi bana. Ben o kaynağı da çok beğendim. Hatta çok zihnimi açan soruları oldu gerçekten. Ben çok beğenerek çözdüm acilin TYT'sini. Sonrasında zaten AYT serüveni başlıyor ama şimdi branş denemeleri geçelim isterseniz. Çünkü o evreden sonra ben hani o acilin o birkaç ay çözdükten sonra dedim ki hani Ekim ayı gibi artık dedim hani benim branşa geçmem gerekiyor. Çünkü bakıyorum genel denemelerde evet okey yapabiliyorum ama daha iyi neden olmasın kafasıyla baktığım için branşlara geçtim. Branşlarda ben ilk Bilgi Sarmal'ınkini kullandım. Aslında evet seri olarak branşlara böyle hani daha net çözmeye hani belli zamanlar, çünkü artık haftalık kesin olarak genel denemeler oluyordu. O genel denemelerden bir gün önce falan özellikle çözüyordum branşları ama genel olarak yazında birkaç tane Bilgi Sarmal'ın branş denemelerini çözerek hem seviyemi belirledim hem de hani bir sonraki kaynağım ne olsun bunu da kafamda oturtmak ve genel denemelerle hani kıyaslama yapmak için birkaç kere hani 2-3 haftada bir, 2 haftada bir oluyordu genelde benim <laughs> branş serüvenlerim. TYT matematik branş denemelerini çözdüm. Bunu da Bilgi Sarmal'dan çözdüm. Bunu belirtmeyi unuttum. Çıkmış aklımdan. Bilgi Sarmal'ınki güzeldi. Sınav ayarına da gayet yakındı. Onu da söyleyeyim. Sonrasında okullar açıldıktan sonra bana Hız ve Rengi de önerdiler. Hız ve Rengi çözdüm. Hız ve Renk daha kolaydı Bilgi Sarmal'a göre bana bence. Sonrasında onu çok çözmek istemedim. Yani çok kolay bir denemeden gitmek istemedim. Yani Bilgi Sarmal'dan sonra daha kolayıyla gitmek yerine bir tık daha ileri seviyesini görmek istedim. Sonrasında biraz araştırarak orijinalinkini aldım. Orijinalin TYT denemesini, TYT matematik branşını aldım. Onun ilk ikisini çözdüm. Her şey çok güzel. Netlerim çok yüksek. Hatta 30 üstünü ilk o branşlarda gördüm. <coughs> 30 ve 35 üstünü bile gördüm. Hatta kaç 38 doğru falan yaptım ilk denemesi. Dedim ki vay ben ne olmuşum yani. <laughs> Gerçi kolaydı ama sonra 3'ten sonrakilerde ben dedim ki benim beynim çalışmıyor. Ben bu sınavı yapamayacağım yani.
Olmuyordu. Gerçekten çok zordu soruları. Belli başlı soruları çok güzeldi, çok kaliteliydi ama çok zor soruları da vardı. Sürem hiç yetmiyordu branşlarda. Psikolojimin bozulacağına bıraktım yani o <laughs> branşı. O branşı hatta sınavın son güne kadar da o 3-4 taneden fazla çözülmemiş olarak kaldı. Üzgünüm hocam ama gerçekten çok zor geldin bana. Sonrasında 3-4-5'in TYT branş denemelerini aldım ve onu galiba sonuna kadar bitirdim yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten en kaliteli <laughs> denemeleri ben her zaman 3-4-5'te buldum. Hiçbir şekilde bu arada tanıtım, reklam hiçbir şey yok. Zaten kaç aboneyim ki <laughs> reklam yapacağım buradası ama gerçekten çok kaliteli kaynak. Çok kaliteli. Yani sözeli de çok kaliteli, sayısalı da çok kaliteli. Her şey çok kaliteli olan bir kaynak. Branşları özellikle çok daha kaliteli. Hani kendi test kitapları da kaliteli ama branşları çok çok daha kaliteliydi. Hatta arkadaşlarım bana artık hani o kadar çok sürekli 3-4-5 işte test kitabı 3-4-5 şeyi branşı çözdüğüm için her derste şey diyorlardı bana kütüphaneye gittiğimde, 3-4-5 sponsordu bizim mi haberimiz yok falan diyorlardı. Şakalaşıyorlardı benimle. O kadar çok 3-4-5 bağımlısıydım yani. Ama gerçekten çok kaliteli yani. Hatta ilk bana göre Bilgi Sarmalı ve 3-4-5 tercihiniz olsun. Hani ona göre seviyeniz daha net belli olur. Çünkü o ikisi tam sınav ayarı. Bu yüzden ben onları en çok süreç içerisinde en çok beğendiğim iki kaynak oldu. Acilinkini almak istedim ama ona da çok fazla sürem yetmedi. Çünkü hani bahsediyorum, evet TYT branş denemeleri çözdüm matematikten ama tabii ki diğer dersleri de aksatamıyorsunuz bu süreçte. Diğerlerini de çözdükçe hani vakit daralıyor. AYT'yi çözmen gerekiyor. Vakit daraldı. O yüzden bunları çözdüm sadece. Dediğim gibi en verim aldığım kaynaklar böyleydi. Bu şekilde. Anlatacaklarım böyleydi. Ama TYT matematikte matematik kısmından dikkat ettikçe matematik netiniz artıyor. Ama tabii ki dikkat etmeniz gereken diğer bir faktör de geometri. Ama geometri çok farklı bir boyut olduğu için ona hani belki başka bir videoda hem AYT'siyle hem TYT'siyle detaylı bir biçimde neler yaptım. Gerçekten benim geometrim sıfırdı. Zaten ortaokulda da hiç yapamıyordum geometriyi. Liseye geçtim. 9'da tam göreceğim zaman okul kapandı karantinadan. Sonra 10. sınıfta da online gördük. Yani hiçbir şey bilmiyordum. Üçgen iç açıları toplamı 180 haricinde. <laughs> Bir de birkaç böyle çember şey harici. Hiçbir şey bilmiyordum gerçekten geometriden. Sıfırdan geldim. <laughs> Sıfırdan yani kaç tane ben geometri yaptım bu arada? 5-6 tane yaptım ben normal sınavda. Ama bazı branşlarda fulliyordum. Özellikle TYT geometri branş denemesi çözmeyi okulda çok seviyordum. Ve çok böyle bulmaca gibi geliyordu bana. Çok hoşuma gidiyordu. Onu da öyle eklemiş olayım. Yani TYT geometri için başka bir video anlatırım. Çünkü sığmaz bu <laughs> video zaten yeterince uzun olmaya başladı şimdiden. Benim sürecim böyleydi. Tavsiye edeceklerim kaynaklar da böyleydi. Ekstradan orijinal TYT'sini çözebilirsiniz. Ben çözmedim. Çözemedim zaten. Vaktim de yetmedi.
O güzel. Acilin hem bir tık daha kolay, bir tık daha zor kaynakları var. Onları çözebilirsiniz. Aa, ben problemden bahsetmedim. Tam problemden bahsedeyim şimdi 2 dakika. Ben problemde yazın acilin problem kitabını çözdüm. Normal olanı, şey olanı, başlangıç olanı değil. Ben çok beğenerek çözdüm onu ve çok fazla problemlerimi onun sayesinde ilerlettim. Sonraki süreçte de çok fazla problem çözmedim. Hani normal kitaplardaki hani işte 3, 4, 5'tekini çözmüştüm. İşte sonradan aldım 3D'deki problemleri çözdüm. Hani ekstra problem kitabı almadım. Sadece sınava yakın bir ara problem netlerim düşüşe geçti. Çünkü her netiniz bir ara bir düşüşe geçiyor arkadaşlar. Bu yani YKS sürecinde bir gelenektir. Paragraf netiniz de düşüyor bir an. Türkçe netiniz düşüyor. TYT matematiğiniz düşüyor. En güvendiğiniz ders sosyal düşüyor. Mesela benim her zaman ya 19 doğru bir yanlış gelirdi. Maksimum 18 doğru 2 yanlış gelen sosyal sınava <laughs> yakın 13 doğru 7 yanlışa kadar geldiği oldu. Güvendiğiniz dallar bu YKS sürecinde illa kırılıyor. Bu yüzden problem netim düştüğü bir zaman içinde de orijinalin problem kitabı o sıralar çok popülerdi. Herkes çok övüyordu. Onu almıştım. Gerçekten o da çok kaliteli bir kaynaktı ve bütün problem bilgilerimi tazelememe ve netlerimi de arttırmama çok yardımcı oldu. Çok kaliteli bir kaynak. Gerçekten onu da çözebilirsiniz. Video bu kadardı. <laughs> Bir sonraki video bu arada lise tavsiyeleri vesaire olacak. Liseye yeni geçenler veya hani 12 olacaklar için de tavsiyelerim olacak veya her seviye <laughs> için böyle asıl yeni başlayanlar için olmak üzere herkese vereceğim tavsiyeler var. Gerçekten bu 4 yıl bana çok şey kattı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. 360 küsür abonede takılmışız bu arada. Abone olursanız çok <laughs> güzel olur. Abone sayısı arttıkça benim moralim ve YouTube'a devam teşviğim de artıyor. Abone olmayı unutmayın diyeyim. <laughs> Aklınıza takılan bir şey olursa da hem buradan hem TikTok'tan yazabilirsiniz yorumlarımı. Her türlü görüyorum, cevaplıyorum. Mesajlara da yazabilirsiniz. Hoşçakalın.